Bak ne yapmış bir imam? Camiye girebilmesi için özürlerini yerler yapmış, uğraşmış. Yani onlar da girebilsin diye uğraşmış. Ya evet. Bak merdivenler yapmış, onlar da diyor gel gelin diyor, evde onları tespit ediyor, gelin diyor, siz de kılın burada diyor. Malcolm X Amerika'dan bize bir örnek, nefislerimize bir örnek. Biz Türkiye'de ne kaç, kaçta kaçı olabiliyoruz? Ne diyor? İnsanların, bir insanın hayatının tek kitapla değişeceğinin farkında değiller. Evet. Kısa hayatı otuz dokuz yaşına neler sığmış değil mi? Evet, bir tane de doktor gidiyor oraya, diyor ki Türkiye bir amele kaybetti diyor. Ukrayna'da bir diş hekimi kazandı. Ertesi üç gün sonra da diyor ki beni kim kurtaracak? <laughs> Behlül Dana Hazretleri bir gün mezarlıklara götürürler. Ayaklarını kabir taşlarının arasına sokmuş toprakla oynuyor. Ey Behlül diyor, mezarlıkta niye taşlarla oynuyorsun? Bana eziyet etmeyen, gıybetimi yapmayan insanlarla oturup sohbet etmek daha iyi diyor. Nasıl? Hani bak şimdi o zamanı düşünün. Bir de şu anı görsen bir de değil mi? Ya yani. Etrafta adam bulamıyorsun. Amerikalı diplomat, eski hükümet sözcüsü, Amerika Büyükelçisi Victoria, oturuncu devrim sırası Ukrayna meydanında protestoculara sandviç dağıtırken. Nasıl planlıyorlar değil mi? Nasıl planlıyorlar? Bizimkiler de kalkan yiyor. Malcolm X mübarekin cümlesi ezberlemek lazım. Eğitimli değilim. Yani ben bir medresede okumadım diyor. Hafız olmadım, Arapça, Arapça öğrenmedim, fıkıh öğrenmedim. Böyle bir alanlarda uzmanlığım yok ama samimiyim. Bunu söylüyor. İhlaslıyım diyor. Nasıl? En büyük diploma da bu, değil mi? Benim kimliğim. Evet. Mevlam onlardan eylesin bizi de. Amin. Evet. Fikirlerimizi biz beslemez, büyütmezsek başka fikirlerin gölgesinde. Yani gittiğiniz yerde ne olursa olsun İslam'ı konuşacaksınız. Onu büyüteceksiniz. Sen konuşmadın mı başkası konuşacak çocuğun yanında. Twitter'da konuşmazsın, kahvede konuşmadın. Sen fikirlerini konuşacaksın, sen büyüteceksin. O zaman başkaları konuşur. Değerlerimizin reklamını yapmaz, güzelliklerini anlatmazsak dünya neyi görürse onu alır.